Anneciğim yine bu odayı hep dağıtmışsın. Ne yaptın? Şimdi seninle bir şey yapacağız. Anlaştık mı? Şimdi seninle sihir yapacağız. Tamam mı? Bak şimdi o iğneyi şimdi abra kadabra yapacaksın. Ondan sonra bu oda toplanacak, tamam mı? Hadi bakalım, yap bakalım. Arkadaşlar Asel sihirle bütün her yeri toplamış, gördünüz mü? Şimdi anneciğim tekrardan abra kadabra yapacaksın ve senin üstüne önlüğünü giydireceğiz, tamam mı? Hadi 1, 2, 3 yap bakalım. Arkadaşlar gördünüz mü? Asel abrakadabra dedi, önlüğünü giymiş. Şimdi ne yapsak Asel? Yatağının üstünde bak kartların kalmış. Şimdi onlara doğru geç bakalım anneciğim. Abrakadabra yapacaksın. Onlar da toplanacak, tamam mı? Hadi bakalım. Asel inanmıyorum. Yatağın üstündekiler de gitmiş arkadaşlar, gördünüz mü? Asel sihir yapıyor. Şimdi Asel abrakadabra diyeceksin. Yatağın üstünden sakız çıkacak, tamam mı? Hadi 1, 2, 3. Sen ne yapıyorsun Asel Sahra? Bana bak bana. Anneciğim. Nereden buldun sen o rujları? Sürme.
Güzel.
Çekmeceden mi aldın? Ben onları kilitlemiştim ama. Bırakır mısın onları? Çabuk kapat kapağını. Çabuk. Çabuk kapat.
Hayır.
Asel, ay inanmıyorum arkadaşlar. Bir de benim aynamı da. Sürme sürme sürme. Allah'ım her yere bak bana. Hayır, oralara sürmüyorsun. Bırak artık onu. İnanmıyorum arkadaşlar. Bana bakar mısın? Asel, Asel. Anneciğim, Allah'ım arkadaşlar aynamı da almış. Bana bir bak. Bir bak bana. Arkadaşlar ben şimdi Asel'i ne yapayım? Bak çok kızacağım artık. Bırak ruju. Çabuk bırak. İnanmıyorum sana ya. Rujlarım kırılıyor. Anneciğim bana bakar mısın? Ver bakayım rujumu. Ver bakayım. <laughs> Asel inanmıyorum sana. Bu ne? <laughs> Bana bak bir. Bir bakabilir miyim suratına? Bak bir bana. Asel. Asel bana bak anneciğim. Kızacağım artık. Çabuk onu yerine bırak. Çabuk yerine. <gasps> Bırak bırak bırak. <laughs> Kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar ben burayı sen burayı nasıl açtın ya?
Çabuk bırak rujumu. Çabuk bırak. Bak kaçıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çabuk gel buraya. Bakar mısınız şuna ya? Ay anneciğim artık lütfen bırak hadi. Kapat kapaklarını. Kapat Asel. Anneciğim bana bakar mısın? Asel. Bana bir bak. Asel Sahra. Bana bir bakar mısın? Çabuk bırak onu. İnanmıyorum sana ya. Biz Asel'in suratını birazcık temizledik. Bak bakayım anneciğim bana. Yani birazcık çıktı. Bir daha yapmayacaksın değil mi anneciğim aynı şeyi? Yapmayacaksın değil mi bir daha? Bak gülme. Cevap ver. Bir daha yapmayacaksın. Bak kızarım yoksa. Tamam mı akıllı kızım? Bir kere heveslenmiş sürmüş arkadaşlar Asel Sahra her yerine. Değil mi kızım?
Asel Sahra neredesin Asel Sahra? Aa! Sen ne yaptın, topların içine mi saklandın? Ay top attı bana. Aa, mavi top attı. Ay sarı top kafama geldi. Ah! Ay bir daha sarı top attı. Ay o ne? Of kırmızı. Gri. Ay gri topla kafamdan vurdu benim. Nereye gidiyorsun? Düştü. Efendim babacığım. Sen nereye gittin? Asel şimdi büyük kaydırağa gidiyor.
Asel neredesin? Bir daha mı? Haydi bir daha o zaman. Evet. Asel Sahra neredesin? Nasıl kaydın öyle? O şekilde çıkılmaz. Ne oldu, patlamış mı o top? Yeşil top patlamış.
Ay suyu açılmış.
Tamam, patlamış işte. Saklayayım mı seni? Ha? Düt düt düt. Düt düt düt. Korna çaldı düt düt düt. Düt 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 düt.
Mama, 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 mama.
Buradan nasıl kayıyorsun? Asel? Asel Sahra. Sen ne yapıyorsun? O topu havaya nasıl attı? Çok yukarı attın. Oo, dışarı çıkıyordu. Of. Attı dışarıya kadar. İnanmıyorum.